Salih Efendi. Bu başlığı okuduğunuzda aklınıza Ayşe Minaz geliyorsa yanılmadınız. Oraya geleceğim. Ama önce Salih Akman'ın 5 yılda neler yaptığına bir bakalım. Seçimi kaybettiği halde yasa dışı yollarla belediye başkanı yapılan Salih Akman, 5 yılda Tuşba için bir şey yapmadı ama sülalesi için çok önemli işler yaptı. Ne mi yaptı? Dıdısının dıdısının dıdısını işe aldı. Sadece Akman soyadlı 22 kişiyi belediyeye aldı. Baldızını, kardeşini, yeğenlerini, kayınbiraderini, damadını kim varsa gel belediyede işe başla dedi. Bununla da yetinmeyen Akman, bazı yakınlarını da becayiş yöntemiyle AKP'li diğer belediyelerde işe aldırdı. AKP'li Muş Belediye Başkanı Ferhat Asya'nın kızı İlknur Asya'yı Tuşba Belediyesi'nde işe alan Akman, kendi kızını da Muş Belediyesi'nde bir işe aldırdı. Akman diğer kızını da Edremit Belediyesi'nde işe aldırıp kendisi gibi yasa dışı yollarla belediye başkanı yapılan İsmail Say'ın yeğeni Mehmet Ali Say'ı da Tuşba Belediyesi'nde işe aldırdı. Gayet rahat, gayet uyanık, alıyor veriyor falan. Belediyeyi değil kendine ait bir şirket yönetiyor sanki. Bu ve bunun gibiler belediyenin bir kamu kurumu olduğunu ve sadece kamuya hizmet etmekle görevli olduğunu bilmiyorlarmış gibi. Bilmediklerinden değil, işlerine öyle geliyor da ondan. Bu skandalı isim isim belgeledik, yayınladık. Akman bu kişileri işe aldığını inkar etmiyor ama akrabalık bağını inkar ediyor. 22 tane Akman'ın işe alınmasını akrabayız ama biyolojik bağımız yok diyerek savuşturmaya çalışıyor. Vaktiyle girdiği apartman yöneticiliği seçimini dahi kaybetmiş ama böyle kaderin gözü kör olsun. Metazori bir şekilde belediye başkanı yapılmış birisinden beklenecek bir açıklama. Ben böyle bir şey yapmadım, iddialar yalandır demek yerine beni suçluyor. Ya siyaset yapsın ya gazetecilik diyor. Ertesi gün köşe yazımda dedim ki eğer benim haberim yalan ise ver mahkemeye. Bu haberden ötürü yargılanmak istiyorum. Hani sansür yasası çıkardılar ya, işte o yasadan yargılanmak istiyorum. Alanen yanlış bilgi yaymak suçlamasıyla ver beni mahkemeye. Mahkemede kimleri, hangi akrabanı işe aldığını tek tek anlatayım. Aradan neredeyse 2 ay geçti. Henüz beni mahkemeye vermiş değil. Çünkü verirse benim mahkemede bunu ispatlayacağımı biliyor. Yaptığı torpillerin mahkemece tescillenmesinden korktuğu için herhangi bir başvuruda bulunmuyor. Niyetimiz göz çıkarmak değil. Sadece kamu zararına gerçekleştirilen bir durum hakkında kamuoyunu bilgilendirmek. Kişisel duygularımız asla bunun önünde geçmedi, geçmezdi.
Akman'a 2019 yılında en güzel cevabı HDP'li Tuşba Belediye Eş Başkanı Ayşe Minaz vermişti. Salih Hoca, sen benim öğretmenimken arkadaşlarımızın kalemini, silgisini çalmamayı öğrettin. Ama görünen o ki sen sistem içerisinde büyük bir hırsız olmuşsun da haberin yok. En büyük hırsızlığı bugün sen yapıyorsun. Siz bu halkın iradesini gasp ederek o başkanlığına oturmuş olmuyor musunuz? Orada kalsa iyiydi ama Akman doymak bilmedi. Minaz'ın o gün söyledikleriyle Akman'ın bugün yaptıklarını karşılaştırdığımızda Minaz'ın o gün ne kadar anlamlı sözler kaydettiğini bir kez daha görüyoruz. Bu yüzden yazımı bitirirken Minaz'ın o gün söylediği sözleri de buraya ekliyorum.
10.000 oy gibi bir fark attık arkadaşlar. Bir irade gaspı var. Ve o irade gaspı da ne yazık ki bana eğitimi öğreten, hırsızlık yapmamayı öğreten, hak, hukuk, adalet, arkadaşının saçını dahi çekmenin kötü bir şey olduğunu öğreten bir eğitimci eliyle yapılıyor. Salih Hocam, sen ilkokulda bana arkadaşının kalemini, silgisini çalmamayı öğrettin değil mi? Ama sen sistem işinde büyük bir hırsız olmuşsun da haberin yok. En büyük halkın hırsızlığını siz yapıyorsunuz. Gaspı siz yapıyorsunuz. Siz bu halkın iradesini gasp ederek orada başkanlık sıfatıyla oturmuş olabilirsiniz. Kurbanlar kestiriyorsunuz. Hangi dine mensupsunuz? İslam dini gibi bir dinde hak, hukuk, adalet kavramları dinin çok üstünde kavramlardır. Sizler bir halkın iradesini gasp edip burada belediye başkanlığı yapacağınızı mı sanıyorsunuz? Ve bizler bugün mücadele için buradayız. Bizler mücadele edeceğiz. Ama biz sizin başkanlığınızı tanımıyoruz. Size biz başkan dahi demeyeceğiz. Salih Efendi.